Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Eşkenar dörtgen ve deltoidden devam ediyoruz. Öğretici test 2'yi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninde iki tane uzunluğumuz verilmiş. 4 ve 9 santim. Alan ABCD kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi eşkenar dörtgende köşegenlerin kesim noktası 90 derecedir. O yüzden burası diktir. Bir de OH ile DC uzunluğu birbirine dikmiş. Bu gösterilmemiş. Şurası da 90 derece. Dikten dikinildiği için şu uzunluğumuza x dersek x'in karesi Öklit kuralından 4 çarpı 9 olacak. Buradan da x 6 santim olarak bulunmuş olur. Şimdi köşegenler alanı 4 eşit parçaya böler. Biz DOC üçgeninin alanını bulacağız. Bu da taban uzunluğu 4 artı 9'dan 13 santim yükseklikle çarpacağız ve bunu 2'ye böleceğiz. Bundan da tam 4 tane olacağından dolayı bunu da 4 ile genişletirsek alanı bulmuş oluruz. Şimdi şununla şu sadeleşti, burası 3 oldu. 39 çarpı 4 diyeceğiz. 39 çarpı 4 de 156 olarak çıkacaktır. Doğru yanıtımız Denizli seçeneğidir. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninde AF uzunluğuyla BF uzunluğu birbirine eşit. AE'nin EC'ye oranı 3 bölü 5, BD uzunluğumuz 8 kök 2, AC uzunluğu kaçtır? Şimdi AE uzunluğuna 3x dersek EC uzunluğu 5x olacak. Ama O noktası tam orta nokta olduğundan dolayı EC uzunluğu 5x'ti. Buraya x, buraya da 4x şeklinde paylaştırma yapacağız. AO uzunluğuyla OC uzunluğu birbirine eşit. Şimdi E noktasıyla B noktasını birleştirirsek hem 90 derece var hem de eşitlikler var. İkizkenar üçgendir. Burası 3x santim ise burası 3x olacak. Aynı zamanda eşkenar dörtgende köşegenlerin kesim noktası 90 derecedir. BD uzunluğu 8 kök 2, yine O noktası orta nokta olduğundan dolayı burası da 4 kök 2, 4 kök 2 şeklinde paylaştırılır. Pisagor yaparsak küçük üçgende 3x'in karesi eşit olacak x'in karesi artı 4 kök 2'nin karesi. Düzenlersek burası 9x kare eşittir x kare artı burası da 16 çarpı 2'den 32 olur. 8x kare eşittir 32. X kare buradan 4, x de buradan 2 santim olarak bulunmuş olur. AC uzunluğu toplamda 8 tane x eşitti. X'i de 2 bulmuştuk. Doğru cevabımız 8 çarpı 2'den 16 santimdir. Edirne seçeneğidir.
Üçüncü sorumuz şu şekilde. Şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninde DEC üçgeni EC boyunca katlandığında D noktası B noktası ile çakışmaktadır. Arkadaşlar bunun olabilmesi için D noktasının B noktasının üzerine gelebilmesi için bu C'deki açının açıortay olması gerekir. EC uzunluğuyla AB uzunluğu birbirine eşit. ABD DC'ye eşit olduğundan aslında DEC üçgeni ikizkenar üçgen çıktı. Şimdi burası 110 derece olduğundan paralellikten dolayı C açısı 70 derecedir. O zaman şu açıların her biri 35 derece olacaktır. Şimdi şunu yapacağız. Tepe açısı 35 derece, geriye 145 derece kaldı. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman şuradaki açımız 72,5, şuradaki açımız da 72,5 derece olur. Şimdi aynı zamanda AD ile BC de birbirine paralel olduğundan dolayı C açısı ile D açısının toplamı 180 olacak. C açısı 35 35'ten 70 artı 72,5 artı x eşittir 180 diyeceğiz. Toplarsak burası 142,5 derece artı x eşittir 180 olacak. Geriye arkadaşlar 37,5 derece kaldı. Aradığımız doğru yanıt budur ve E seçeneğinde mevcuttur. Son sorumuz şu şekilde. Şekilde 3 eş eşkenar dörtgen katlanıp açıldıktan sonraki hali verilmiştir. ABC açısı 120 derece olduğuna göre AG uzunluğu bölü AB uzunluğu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım. Şu B noktasından doğrusal ve dik olacak şekilde şu G noktasından bir uzunluk çizersek. Şurası 90 derece, şurası 60 derece. Paralellikten dolayı eşkenar dörtgende burası 60 olacaktır. Yine katlanıp açıldığından dolayı burası da 60 derecedir. O zaman şurası 30 olur. Topladığımız zaman 180 olması lazım. Şuraya da arkadaşlar 30 derece kalacaktır. Ve eşkenar dörtgen olduğundan dolayı EG uzunluğuyla EC uzunluğu birbirine eşit olacağından dolayı burası da 30'dur. Şuradaki açımız da 60 derecedir. Şimdi biz şu BC uzunluğuna 2x dersek burası da 2x olur. Şuradaki küçük üçgende 90'ın karşısı 2x'e eşit ise 30'un karşısı x olacaktır. Şimdi büyük üçgende düşünürsek 30 derecenin karşısında 3x varsa 90 derecenin karşısındaki yani AG uzunluğu toplamda 6x'e eşit. Biz 6x'i AB uzunluğunu da 2x demiştik. Bunları oranladığımız zaman bu sonuç 3 çıkar. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olur. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.